9. ayet-i kerime fi gulubihim meradun fezadehumullahu merada ve lehum azabun elimun bima kanu yekzibun ayet-i kerimesi. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak kalplerinde münafıklıktan kaynaklı bir hastalık vardır. O münafıkların bir özelliğinden burada bahsediyor. Kalplerinde münafıklıktan kaynaklı bir hastalık, meraz, bir hastalık vardır. Allah da onların hastalığını ne yapmıştır? Artırmıştır. Allah da onların hastalığını, merada artırmıştır. Ve lehum azabun elimun bima kanu yekzibun. Söyledikleri yalana karşılık da onlara elem dolu bir azap vardır. Söyledikleri yalandan dolayı da onlar için elem verici diyelim bir azap vardır. Evet, burada meradun kelimesi Kur'an'da değerli kardeşlerim 23 defa geçmektedir. Meradun ortadaki ra harfi üstün olduğunda, yani fetha olduğunda kalpteki manevi hastalıklar ve nefsi hastalıklarda ki durumları bahsederken, yani kalp ve nefsi hastalıklardan bahsederken böyle gelir. Yani ra üstün olarak, fetha olarak gelir meradun şeklinde, ama bedeni bir hastalıktan bahsederken meridun şeklinde, yani kesra olarak gelir. Mesela bir ayet-i kerimeden bahsedelim. Eyüp Aleyhisselam'ın Allah'a yaptığı bir dua var. Şuara suresi 80. ayette. Estaizu ve izâ meridtu fehuve yeşfîn. Ben hastalandığımda bana şifa veren odur. Oradaki hastalık hakiki hastalık, yani bedenen bir hastalık, hastalığa yakalanmak. Ama buradaki hastalık manevi bir hastalıktır. Merad, yani kalben bir hastalıktan bahsediyor Cenab-ı Hak burada. Ya bu da münafıkların bir hastalığı. Yani nefsi ve kalbi bir hastalık. O da münafıkların bir hastalığı olduğunu bize anlatıyor. Evet. Fi harfi, şimdi iraba başlayalım inşallah. Fi Nedir? Harfi cerdir. Harfi cerdir. Sükün üzere mebnidir. Sükün üzere mebnidir. Gulubi ismi mecrurdur. İsmi mecrur. Kesra ile mecrur. Car mecrur. Car mecrur ikisi harfi cerle ikisini kattığımızda car mecrur diyoruz. Car mecrur mahsuf mukaddem haber ile müteallıktır. Burada bir mahsuf mukaddem haber mevcuttur. Yani kainun gibi diyelim. Kainun onların kalplerinde vardır, bulunmaktadır, mevcudun da diyebiliriz. İşte kainun da diye ekleyebiliriz. Onların kalplerinde vardır. Burada mahsuf bir mukaddem haber ile nedir? Bu harfi cer müteallıktır. Him zamiri mecrur muttasıldır. Gulubi hem de muzaftır. Gulubi muzaftır. Him muzafın ileyhtir. Zamiri mecrur muttasıldır. Sükün üzere mebnidir. Him. Meradun yine muahhar müptedadır. Muahhar müpteda zamme ile merfudur. F, buradaki F atıf harfidir. Harfi atıftır. Feta üzere mebnidir. Zade yine fiili mazidir. Burada sarf bilgisine de giriş yapalım inşallah. Zade yezidu. Zade yezidu yani ikinci baptan gelmektedir. Zade yezidu, darabe yadribu gibi. Burada idlal, iklal kaideleri vardır. Tabi onlar biraz karışık konular ama onlara da zamanı geldikçe girmemiz gerekecek. Zade yezidu. Aslında burada vav vardı. Zevede. Zevede yezvidu olacaktı ama zade yezidu. Buradaki konu biraz uzun. Onu inşallah başka bir zamanda anlatırız. Ama buradaki ikinci baptan geldiğine dikkat edelim. Zade yezidu. Fezadehum. Zade. Evet. Fetha üzere mebnidir. Zade fetha üzere mebnidir. Hüm sükun üzere mebnidir. Zamiri mansup muttasıldır. Zamiri mansup muttasıl. Mahallen mansuptur. Mef'ulun bihtir. Mef'ulun bihtir. Burası hüm. Humullahu. Humullahu derken de Allah nedir? Faildir. Allah faildir. Buna iyi dikkat etmemiz lazım. Çünkü burada fiilden sonra ne olacak? Bir fail gelmesi gerekiyor. Fezadehumullah. Bunu mef'ulun bih dedik. Ama bunun faili nedir? Lafz-ı celaldir. Yani Allah'tır. Damme ile merfudur. Fiil ve faili tabii ki bir de toplamamız gerekiyor. Fiil, fail, cümle, cümle, cümle-i fiiliye, İrab'dan mahalli yok. Cümleyi matufe.
Evet. Cümle-i matufe. Nereye matuftur? Fi gulubihim meradun cümlesi üzerine nedir? Matuftur. Yani burada onların hastalığı, işte hastalık şurada bahsetmişti ya. Yine bu cümlenin üzerine burayı ne yapıyoruz? Atfediyoruz. Meradan buradaki meradan da fetha ile mansuptur. İkinci mef'ulün bihtir. Fetha ile mansup olup ikinci mef'ulün bihtir. Ve vav harfi harfi atıftır. Fetha üzere mebnidir. Lehum harfi cerdir. L harfi cerdir. Fetha üzere mebnidir. Hüm zamiri mecrur muttasıl mahallen mecrurdur. Hem de sükun üzere mebnidir. Car mecrur diyoruz. Car mecrur mukaddem haber ile mahsuf mukaddem haber ile müteallıktır. Yine burada da onlar için elem verici bir azap vardır. Yani kainun, kainun, mevcudun gibi şeyler buraya mahsuf bir mukaddem haber ekleriz. Yani bulunmaktadır, vardır. Ve lehum mahsuf bir mukaddem haber eklediğimizde ne olur? Müteallık olur. Yani onunla müteallık yapmış oluruz. Burada harfi cer olduğu için yani mukaddem bir mahsuf bir mukaddem haber ile müteallık olur. Yani her harfi cerin bir müteallıkı olması gerekiyordu. Onun için de buradaki lam da harfi cer olduğu için ne yapıyoruz? Ona bir müteallık buluyoruz. O da mahsuf bir mukaddem haber oluyor. Yani o da kainun diyelim. Evet, müpteda azabün muahhar müptedadır. Muahhar müptedadır. Damme ile merfudur. Bu da yani burada haber öne geçmiştir. Müpteda da sona geçmiştir. Haberden sonra gelmiştir yani. Müpteda haber cümle cümleyi ismiye, i'rabdan mahalli yok, cümleyi matufe. Yine bir önceki cümleye nedir? Matuftur. Elimun damme ile merfudur, sıfattır. Neyin sıfatıdır? Azabının sıfatıdır. Elem dolu bir azap. Azabın sıfatı oluyor. Evet. B harfi harfi cer kesra üzere mebnidir. M sükun üzere mebnidir. Sükun üzere mebnidir. Mastar harfi ma'yı masdariyedir. Yani bu ma'yı masdariye diyoruz buna. B harfi cerdir.
Kesra üzere mebnidir. Evet, B harfi cerdir. Kesra üzere mebnidir. Ma sükun üzere mebnidir. Ve mastar, ma'yı masdariyedir. Kanu nakıs fiildir. Nakıs fiildir. Damme üzere mebnidir. Damme üzere mebnidir. Fiili mazi diyoruz. Hem de vav da nedir? Kâne'nin ismidir. Kâne'nin ismidir. Sükun üzere mebnidir. Zamiri merfu muttasıl. Kâne'nin ismi mahallen ne diyeceğiz? Merfu. Kâne'nin ismi mahallen merfu. Yekzibune fiili muzaridir. Fiil muzaridir. Ancak kâne'nin neyi olacak? Haberi olacak. Bu da kâne'nin haberi olacak. Hem de buradaki vav da faildir. Bunu da toplayalım cümle olarak. Fiil, fail, cümle, cümle-i fiiliye. İrab'dan mahal yok. Kâne'nin haberi oluyor. Kâne'nin haberi oluyor. Kâne'nin haberi olduğu için de kâne'nin ismi mahallen merfu olduğundan burası da kâne'nin haberi mahallen mansup. Kâne'nin haberi de mahallen mansup oluyor. Yine kâne'yi de topladığımızda cümle ismiyle haberiyle cümle, cümleyi ismiye, irabdan mahal yok. Sıla cümlesi. Sıla da şu ma'yı sıla olarak da diyenler alimlerimiz var. O zaman ne oluyor? Sıla cümlesi oluyor burası. Böyle sayan alimler de var. Ma'yı mastarı olarak da kullanılmaktadır. Evet, irabımız bu kadar. Burada işte bazı fiilleri iyi anlamamız lazım. Zade fiili var. Ondan sonra burada kezebe yekzibu. Bu da aynı şekilde darabe yadribu gibi ikinci baptan gelen bir fiildir. Bu da nakıs fiildir. Kâne yekûnü diye gelir. Nakıs fiillerdendir. Onun dışında burada başka fiil bulunmamaktadır. Evet. Şimdi belagat açısından incelemeye geçelim. Bir de elimun şeydir, sıfatı müşebbehedir. Elimun sıfatı müşebbehe olarak geçmektedir. Belagat açısından fi gulubihim meradun, fi gulubihim meradun da ayet beyanı istinafiyedir. Yani istinafiye başında geldiği için istinafiye diyoruz. İstinafiye veya taliliye olarak fasılla gelmiştir. Arada fasıl vardır.
Evet. Fasıl sebebi şibi kemali ittisaldir. Fasıl sebebi şu hüm, him zamiriyle fasıl geldiği için de fasıl sebebi şibi kemali ittisal diyoruz. Sübut ve istimrar ifade eden isim cümlesi faide-i haber iptidai kelamdır. Evet, faide-i haber iptidai kelamdır. Sübut ve istimrar eden isim cümlesi olduğundan dolayı faide-i haber iptidai kelam diyoruz. Cümlede takdim, tehir ve icazı hazif sanatları bulunmaktadır. Çünkü niye? Haberi öne alıyoruz. İşte muahhar müpteda, mukaddem haber dediğimizden dolayı ne oluyor? Takdim, tehir ve icazı hazif sanatları mevcut oluyor. Fi gulubihim car mecruru mahsuf mukaddem habere müteallıktır. Fi gulubihim car mecruru mahsuf mukaddem habere müteallıktır. Az önce dediğimiz gibi yani kainun, burada bir tane de kainun şeyi var. O mahsuf mukaddem haber işte ona müteallık oluyor burası. Meradun muahhar müptedadır dedik. Müsnedün ileyh olan bu kelimenin nekre okunması teksir ve tahkir ifade eder. Müsnedün ileyh olan bu kelimenin nekre okunması, yani meradun nekredir. Nekre bir kelimedir. Yani böyle bir nekre bir şekilde okunması teksir, yani çokluk ve tahkir ifade ediyor. Yani Allah onları tahkir ediyor. Evet. Veyahut da tazim. Tazim manasında da gelir. Tahkir manasında da geliyor. Fi harfinde istiareyi tebeyye vardır. Fi harfinde istiareyi tebeyye vardır. Fi zarfiyet manası sebebiyle kulubihim mazruf mesabesindedir. Kafirlerin inkarlarını mübalağalı şekilde ne yapıyor? Belirtmek üzere bu harf ala yerine kullanılmıştır. Yani şu fi harfi ala'nın yerine, ala harfi cerinin yerine kullanılıyor. Çünkü kafirlerin inkarlarını mübalağalı şekilde belirtmek için böyle yapılmıştır. Meradun kelimesinde de istiare vardır. İrsat sanadı vardır burada. Meradun bedeni bir hastalıktır. Meradun bedeni bir hastalıktır. Kalbi bir hastalık olan nifak için müstahar olunmuştur. Kalbi bir hastalık olan nifak için bu müstahar olunmuştur. Ayette mütekellim Allah olduğu halde Şurada ayette mütekellim yani konuşan, bu ayeti bize bildiren Cenab-ı Hakk'ın kendisi olduğu halde ne yapıyor? Allah isminin zikredilmesine ne diyoruz? Buna tecrit sanatı diyoruz. Burada mütekellim Allah'tır ama kendisi kendi ismini zikretmesi sebebiyle burada tecrit sanatı olduğunu belagatte belirtmek istiyorum. Meradan ayette önemine binaen tekrarlanmıştır. Yani şuradaki meradun geçmiş, arkasından bir daha meradan geçmiş. Çünkü burada bu kelime çok önemli bir kelime. Yani münafıkların bir özelliğinden bahsediyor. Onun için bir daha bunu tekrar ediyor Cenab-ı Hak. Bu tekrarda da ne vardır? İtnap sanatı vardır. Tekrar olduğu için bunda itnap sanatı vardır. Reddül acuz ale sadr sanatları da mevcuttur bunda. Evet. <clears throat> Meradun hastalık bedende olunca, şuradaki meradun hastalık bedende olunca, hakikat kalpte olunca istiare olur. Yani bedende, bu hastalık bedende olduğunda hakikat hakiki manada, ama kalpte olunca istiare olur. Burada kalpte, yani şuradaki hastalık kalpte olduğunu bildiriyor. Onun için de istiare, burada istiare vardır. Fi gulubihim meradun, kalplerinde hastalık vardır. Buradaki ayetteki hastalıktan mana kinaye nedir? Burada kinaye olduğunu anlıyoruz. O da nifaktır. Yani nifak hastalığı, manevi bir hastalık. Ondan kinaye vardır. O da nifaktan kinayedir. Nifaktan kinayedir. Çünkü maraz beden için, nifakta kalp için bir fesat unsurudur. Çünkü maraz beden için, nifakta kalp için bir fesat unsurudur. Buradaki maraz, geçen bu ayet, bu kelime beden için, nifakta kalp için bir fesat unsurudur. Yani burada aslında nifaktan bahsediyor. Yani yoksa bedeni bir hastalıktan bahsetmiyor. Kalpleri hastadır. Yani kalplerinde hasta olanlar ne yaparlar? Kardiyolojiye giderler. İşte tedavi görürler. Bu bedeni bir hastalıktır. Ama buradaki hastalık kalbi bir hastalıktır. Kalben, yani manevi bir hastalık, nifak hastalığı olduğunu beyan ediyor Cenab-ı Hak. Gatelehumullah. Allah onları kahretsin mesela.
ifadesi bir bedduadır. Mazi fiil beddua manasında kullanılabilir. Bu cümleye de öyle bir mana verilmiş. Allah onların hastalığını artırsın. Şurada gatelehumullah mesela deyince Allah onları kahretsin manasında, Allah onların hastalığını artırsın manası da verilebilir. Bu cümleye de öyle bir mana verilmiştir. Allah onların hastalığını artırsın da denilebilir. Allah onların hastalığını artırdı da denilebilir. Evet, Tebbet suresinde mesela Tebbet yeda Ebi Lehebin ve teb. Allah onun iki elini kurutsun. Yani Ebu Leheb'in iki elini kurutsun. Zaten kuruttu da ayetinde olduğu gibi. Evet, meradun ile kastedilen bozuk itikat ve küfür, kin, haset ve öfkedir. İşte bu manevi hastalıklar burada açıklanıyor. Yani burada kastedilen bozuk itikat, küfür, kin, kalben kin gütmek ve haset etmek, öfke. Bunlar manevi hastalıklar. Fiil cümlesinden ve lehum isim cümlesinin geçişte iltifat sanatı vardır. Fiil cümlesinden ve lehum isim cümlesine. Evet, burada fiil cümlesi geldi ilk önce. Fezade, zade isim fiil cümlesi. Onun sonunda da sonra fiil cümlesinden sonra ne oldu? İsim cümlesi geldi. Yani velehum dedi. Burada muakhar, mukaddem haber. Mukaddem haber dedi. Yani mübteda haber isim cümlesi olduğu için onun içinde fiil cümlesinden sonra isim cümlesi gelmiş oldu. Buna da iltifat sanatı diyoruz. Cümlede icazı hazif, takdim, tehir sanatları mevcuttur. Bu cümlede iltifat sanatı vardır. İcazı hazif, takdim, tehir sanatları mevcuttur. Ve lehum ile başlayan ayette. Yani şuradaki ayette bu sanatlar mevcuttur. Meradun, azabun, elimun kelimeler arasında müraat-ı nazir sanatı mevcuttur. Evet, bunlar da meradun, azabun, elimun gibi bunlar müraati nazir sanatı mevcuttur. Bima kânü yeksibun, kânenin, şurada kânenin gelmesi yani çok yalan söylerlerdi anlamı içindir. Devamlı yalan söylerlerdi. Devamlı yalan söylerlerdi. Kânenin getirdiği anlam sürekliliktir. Yani şuradaki kânenin getirdiği anlam süreklilik anlamı katmaktadır. Onun için zaman söz konusu olduğundan dolayı kâne fiilinin Allah içinde kullanıldığını görmekteyiz. Burada yani bu kâne süreklilik manası katıyor. Yani bu yalancılıkları bunların artık Yani bitmedi hiç. Hep yalan söylüyorlardı. Hala da yalan söylemeye devam ediyorlar diyor. Yani münafıkların bir özelliğini bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bize anlatıyor. İşte onların kalplerinde hastalık olduğunu ve o hastalığın da arttığı, Cenab-ı Hak onların hastalığını da artırdığını ve onlar için elem dolu bir azabın olduğunu ve niçin? Yalan söylemelerinden dolayı, çok yalan söylemelerinden dolayı. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam bir hadis-i şerifinde de işte münafığın alameti üçtür diyor. Birincisi yalan söylemektir. İlk şeyi yani özelliği yalan söylemektir. İkincisi ise emanete ihanet etmektir. Üçüncüsü ise söz verdiği zaman sözünde durmamaktır. Yani sözünde durmayan kimse de münafıklığın